Adana'nın Kozan ilçesinde kebapçılık yapan Denizcan Uçar, Dünya Bilek Güreş Şampiyonası'nda üçüncü oldu. Milli sporcu yetmiş kiloda sağ bilek kategorisinde bronz madalya kazanmayı başardı. Uçar bir yandan spora devam ederken bir yandan da hem kebapçılık hem de kasaplık yapıyor.
Bilek güreşine e, iki bin on sekiz Aralık'ta başladım. E, fitness'ta e, normal kendi bireysel sporumu yaparken e, Zahit Emre Sönmez hocamla tanıştık. Orada bilek güreşi kulübü vardı. Orada bilek güreşi antrenmanları yapıyordu. Hani ben de katılmak istediğimi söyledim. E, katıldım. İşte belirli antrenmanlardan geçtik tabii ki. Bölge şampiyonlarına gittik. Antrenörüm beni yeterli gördü. iki bin on dokuzda Mart ayında Türkiye Şampiyonası'na gitmiştik. Henüz üç buçuk dört aylık bir çalışmamızla Türkiye şampiyonu oldum. Bilek güreşine e, oradan başladım profesyonel anlamda. Zaten iki bin on dokuzda
Denizcan Uçar aynı zamanda yaptığı mesleğin beslenmesine de katkısı olduğunu sözlerine ekledi.
hayvancılık, kasap, lokanta bizim zaten işimiz. Ee, biz sürekli hani beslememize tabii ki böylelikle daha iyi oluyor. Beslenmeye önem vererek, et yiyerek sürekli zaten. Daha sonra da işte ağır antrenmanlardan geçtik. Yani bizim e, geçmişimizde bu dereceyi yaptık ama geçmişimizde zaten birçok derecemiz var. Türkiye şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, Avrupa ikinciliği, Avrupa üçüncülüğü, dünya üçüncülüğü. E, büyük erkeklerde de Avrupa ikinciliği almıştık e, üç ay önce. Şimdi üçüncülüğü, dünya üçüncülüğü geldi. Yani çok ağır antrenmanlardan geçiyoruz. altı yıldan beri zaten bu antrenman. İnşallah seneye e, büyükler kategorisinde hem Avrupa hem dünya şampiyonu olacağıma söz veriyorum.